Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir konuya başlayacağız. Metotlar konusu. Biliyorsunuz klasik standart nedir? Bir hesaplama makinesi işlemleri yapılır. 4 işlem. Biz de öyle bir temel seviyeden başlayalım. Bir tane console application yapalım arkadaşlar. Ve console ya da ne diyeyim, metot console app. Yani nedir? Metotların console application. Projem çünkü console application. Evet, şu an yeni bir proje oluşturdum. .NET 7 ile. Şimdi şu bölümü uçurdum. Bir tane metot tanımlayalım. Nedir mesela? Void tanımlayalım. Yani geriye dönüş olmayan bir metot. Geriye değer döndürmeyen bir metot tanımlayacağım arkadaşlar. Toplama işlemi yapacağım. Ve parantezlerimi açıyorum. Şöyle console write line otomatik olarak yapıyorum. Bu neyi toplayacak? Integer sayı 1. Integer sayı 2. Burada camel case'e dikkat ediyorum arkadaşlar. Parametre isimleri camel case'de yazılır. Yani ilk harf küçük, sonraki gelen kelimelerin ilk harfleri büyük olur arkadaşlar. Burada ise metodun mesela ismi, servislerin ismi, class'ın ismi Pascal case, yani ilk harfleri hepsi büyük olur arkadaşlar. Şimdi diyorum ki şuraya sonuç. Ne olsun? Sonuç. Sayı 1 ile topla diyorum. Sayı 1 neden gelmedi bu arada? Çünkü toplama işlemi koymadım arkadaşlar. Sayı 1 geldi. Artı sayı 2 geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki hocam. Metodu yazdın. Nasıl çağıracaksın? Şurada toplama metodunu diyorum. Gel. Çağır. Ama bu iki tane değer istiyor. Hemen kırmızıyı yaktı.
İki tane diyor parametre ihtiyacı var diyor bu toplama metodunun diyor. Onları vermen lazım diyor. Peki 2 ile 3'ü verdim. Bakalım bize nasıl bir sonuç gösterecek arkadaşlar. Normalde bunları class'ların içine yazarız. Ya da namespace'lerde de metot olarak ayrıyetten de yazabiliriz. Şimdi şöyle breakpoint'imi ekledim arkadaşlar. Ve metot class'ını, kütüphanesini, pardon, yani kütüphanesini çalıştıracağım. Zaten yukarıda direkt seçtiğim anda geldi. Evet, geldi ve beni bekliyor. Şimdi F10 desem alt alta giderdi. Ben ama F11 diyeceğim. Metodun içine gir. Bakın geldi. Peki sayı 1 nedir? Üstüne gelip bekliyorum. Göstermedi. Ctrl Alt Q ile geldim bakayım. Seçtim sayı 1'i. Çok güzel. Sayı 1 değerini 2 olarak gösterdi. Sayı 2'yi de 3 gösterdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben şurada gelip elimle de manuel olarak müdahale edebilirim. Mesela 5 yap diyebilirim. Şu an 5 olarak sayı 2 geldi. Peki F10 diyorum. Ekranıma yazdırdım sonucu ve metottan çıktım. Konsola bakalım ne yazmışız. Bakın sonucu yazdı ve çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Tertemiz. Bunun benzerini çıkarma işlemi de yapabilirsiniz. Burada artı yerine eksi yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki hocam ben toplamayı yaptım da sonucu göremedim. Ekrana yazdırdım gitti. Çünkü neden? Ben bu metodun, bu servisin ne iş yaptığını ve sonucunda ne olduğunu görmek isteyebilirim. İşte o zaman geri gelen, nasıl diyeyim, servisin yaptığı işi ne olduğunu ya da ne olduğunu ve dışarıya hangi nasıl diyeyim, bilgileri vereceğimizi biz karar vereceğiz. Yani sadece işlemin sonucunu verebiliriz. Başarılı veya başarısız diye bir sonuç dönebiliriz. Yani bu yazılımcının kullanıcıya vermek istediği bilgiyi ve mesaja bağlı, yaptığı işe bağlı arkadaşlar.
Şimdi şunu Ctrl KC ile hepsini seçtim ve yorum yaptım arkadaşlar. Şimdi geldim. Int değer, bir tane sayısal değer döneceğim. Gene toplama diyorum. Gene süslü parantez açıyorum. Şöyle yazdıydım zaten sayı 1 ve sayı 2'yi. Şimdi ise bakın zaten kırmızı yaz. Ne diyor? Geriye bir değer dönmüyorsun diyor. Integer diye bir değer döneceğim diyorsun. İsterken iki tane değer istiyorsun. Sayı 1 ve sayı 2 olarak iki rakam istiyorsun. Ve bu servisin, bu metodun işlemi sonucunda integer diye bir değer döneceğim demişsin. Fakat herhangi bir değer hala dönmemişsin. Evet, hala boş parantezler içi. Ben mesela buraya return yani geri dön diyorum. Şu yazıyı da küçülteyim de şöyle. Return 5 diyebilirim. Sabit bir değer dönebilirim. Bakın hata gitti aşağıda. Ama hayır diyorum. Ya da şunu da söyleyebilirim. Integer sonuç deyip mesela sayı 1 topladım sayı 2 ile. Şurada bu gelen sonuçla ilgili mesela nedir? İşte f büyükse 5'ten işte return ne diyeyim? KDV oranını 18 uygula. Ya da default olarak 5 dön diyebilirim. Yani burada ekstra arada business'al kontroller yapabilirim arkadaşlar. Şu arada bir şey daha göstereyim. Herhangi bir yere tıkladım. Ctrl K D yaptım. Bu ne demek? Kodu derli toplu olarak boşluklarıyla beraber, satırlarıyla beraber bunu düzgün bir şekilde açık ve seçik şekilde düzenle diyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi toplama metodunu yazdık fakat hiçbir yerde kullanmadık. Hemen şuraya geliyorum. Toplama 2, 4. Sonuç 6 gelmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? Benim metodum ne dönüyor? Integer dönüyor. Sonuç da diyebilirim, result da diyebilirim. Şimdi burada bir konuyu söylemek istiyorum. Normalde nedir? Bunun sonucu string olabilir, bir class olabilir, obje olabilir, temel bütün nesnelerin, bütün class, işte ne bileyim string, integer, işte interface. Bunların bütün temeli objedir arkadaşlar.
Bu bilgiyi verdikten sonra peki hocam ben buraya mesela var deyip genel değişkeni verebilirim. Verebilirim ve çok aşırı da bir performans kaybı yapmaz. Yazabilirsiniz. Ama ben tipini verip şöyle integer dersem program daha seri derler. Çünkü tipi biliyor, gelecek tipi biliyor ve ona göre kendini hazırlıyor. Yani küçük bir trik bir nokta ama performansı arttırıcı bir noktadır. Çok aham şaham bir şey midir? Hani var kullanmakla bunlar arasında çok mu ciddi bir fark var? Hayır. Ama büyük kapsamlı projelerde böyle küçük detaylar da olsa göz önünde bulunduruluyor. Bu bilgiyi verdikten sonra bir debug yapalım da şu sonucu bir görelim arkadaşlar. Özellikle debug'a önem veriyorum. Çünkü neden? Kodun nasıl aktığını, nerede aktığını, ne yaptığını, hangi parametrelerle geldiğini görmek istiyorum. Yani ben kodu yazdım ama en azından bir testini yapıp sonucunu görmem gerekiyor. Şöyle F11 diyorum. Bakın sonuç ne oldu? 6. Peki sonuç 6 5'ten büyük mü arkadaşlar? Evet. Bakın ne yaptı? Koşulu sağladı ve direkt return yaptı. Şu 5'i görmedi. Program burada kesti. Gördünüz mü? Scope yaşam alanı dediğimiz konu nasıl da önemliymiş. Aşağıda belki mesela şurada otel rezervasyonunu yaptınız. Aşağıda tur transfer gidiyorsunuz. Fakat otel rezervasyonu yaparken hata aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Aşağıda oluşturmuş olduğunuz ya da yukarıda oluşturmuş olduğunuz tur transferi de iptal etmeniz gerekiyor. Yani mantıksal business akışını korumanız gerekiyor. Önemli bir case, önemli bir örnek. Lütfen göz ardı etmeyin. Yani ben burada return ettim ama burada sadece oteli iptal ettim. Oysa üst tarafta tur ve transfer de almıştım. Gördünüz mü? Onu alt tarafta, şurada belki 10. satırdan sonra iptal etmem gerekiyordu. Ama ben burada return dediğim için akışı kestim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Ve sonucu göremedim. Program bitti çünkü. Şurada hemen şöyle söyleyeyim ya. Beni bekle. Niye kapatıyorsun ki? Console read'le beni bir bekle. Okuma modunda bekle beni. Readline diyeyim hatta, bir alt satırla geç bekle. Ne diyor?
Tekrar çalıştırdım arkadaşlar. Sonucu göremedik, olmaz. Continue dedim. Continue dedim. Ve gördüğünüz gibi sonuç 18 değerini aldım. Artık bunu hangi işlemde nerede kullanacaksam direkt bu sonuca göre hareket edebilirim arkadaşlar. Kısaca geriye değer dönen ve dönmeyen metotları bu şekilde işlemiş olduk. Bunu daha farklı örneklerle de yapabiliriz. Toplamasını, çıkarmasını, bölmesini. Şuraya araya çıkarma işlemi ya da bölme işlemi yaparsam ya da mod alma işlemi yaparsam 2 ile bölümünden kalan kaç, 3 ile bölümünden kalan kaç gibisinden. Bu örnekleri ileriki safhalarda hani vaktimiz olduğu sürece yapabiliriz. Ama siz de kendiniz lokal bilgisayarlarınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve hocam burasını sadece integer olarak yaptım bu örnekle. Burayı ben ister mesela yapacağım işe göre mesela string de yapabilirim. O zaman mesela nedir? İsim kontrolü yapan bir metot yazarım. Geriye string mesaj dönebilirim. Ya da class da dönebilirim. Parametrelerini doldurup. Yani bu artık iş yapan bir metot oldu arkadaşlar. Yani bir servis oldu. Evet. Normalde ürünleri getiren, Trendyol'daki ürünleri getiren bir get products metodu olabilirdi. Yani bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla da gevelemeden konuyu kapatalım.